Aa, buraya kedi çocuk mu gelmiş ya? Aa, kedi çocuk buraya niye gelmiş? Nereden gelmiş? Allah Allah. Hem de Galatasaraylı bir kedi çocukmuş bu. Kedi çocuğun ne işi var burada ya? Aa, kedi çocuk şimdi Spider-Man'e dönüşmüş ya, ben anlamıyorum. Bu sürekli bir şeylere dönüşüyor. Allah Allah, bu kim ya? Bu aa. Aa falan atıyor bana, baksana, değişik değişik hareketler yapıyor. Biraz önce pijama maskeler değil miydi? Kedi çocuk değil miydi? Ne oldu şimdi böyle birden? Allah Allah, çok değişik oldu. Spider-Man? Ay galiba yüzünü gösterecek bu bana. Allah Allah. Ne oldu bu ya? Şimdi de Hulk'a dönüştü. Ya sen kimsin ya böyle? Değişik değişik sürekli karakterlere dönüşüyorsun. Bir kedi çocuk oluyorsun, bir Spiderman, bir Hulk, yerleri falan kırıyorsun. Az önce de ağ atıyordun zaten. Ne oluyor ben anlamadım ya. Allah Allah. Çok değişik bir çocuksun sen. Şekilden şekile giriyorsun ama. Allah Allah. Aa, Batman olmuş şimdi de. Ya az önce Hulk değil miydi? Aa, çok değişik. Ya sen kimsin? Ne zaman değiştiriyorsun maskelerini sen? Yoksa dönüşüyor musun? Dönüşüyor musun sen? Aa, konuşmuyor da hiç. Sen dönüşüyor musun Batman? Kimsin sen ya? Sen kimsin ya? Bir de Batman'e dönüşüyor ya.
Anne.
Allah Allah. Bu aa. Aa, nice kaplumbağalar olmuş bu çocuk. Allah Allah, sürekli şekil değiştiriyor. Ben anlamıyorum bu çocuğu ya. Allah Allah. Ah, şimdi nice kaplumbağa hareketleri yapıyor. Ay, bana vuracak neredeyse. Ya sen ne oluyorsun böyle? Nasıl değiştiriyorsun kendini? Ah, aa, aa, çok değişik. Aa, hem de arkasında Icardi yazıyor. Sen Icardi misin? <laughs> Allah Allah.
Bunu bir
Allah Allah ya. Gerçekten anlamadım ya. Hay hala nice kaplumbağalar mı yoksa değişti mi yine? Ay şöyle bakmaya korkuyorum. Ay. Ah! Sonic olmuş ya şimdi de. Aa, şimdi de Sonic olmuş bu. Aa, Sonic gibi koşuyor hızlı hızlı. Ay, çok şaşırıyorum ya. Bu nasıl bir şey ya? Ya bir sakin ol, koşup durma, sürekli koşuyorsun ama. Başım döndü, yeter. Başımı döndürdün. Aa, aa. Hala Sonic mi acaba ya? Bir bakayım ya. Aa, bu ne be? Ne olmuş? Aa, uyku maskesi değil mi bu? Evet, uyku maskesi. Aa, uyumaya başladı. <laughs> Allah Allah. Çok koşunca yoruldu galiba. Uyku maskesi takmış uyumaya başlamış.
Benim anne ben.
Ay, <laughs> sen miydin? Sabahtan beri sen miydin?
Evet anne.
Ben de ne oluyor diyorum. Değişik değişik karakterler geliyor buraya diyorum ya. Şuna bak. Bir sürü maske takmışsın.
Şunu taktım.
Evet.
Şunu taktım.
Evet.
Şunu taktım. Şunu taktım.
Sonra şunu taktım, şunu taktım, şunu taktım.
Bunu takmadın sadece değil mi?
Şunu taktım.
Yok, bunu takmadık.
Bunları ben aldım.
Evet.
Bunları ben aradım, buldum.
Sen mi aldın? Ya ben de ne oluyor diyorum. Evime değişik değişik insanlar geliyor diyorum ya. Korktum bir anda. O zaman ver bir öpücük anneye. Hadi bakalım. Oh. Bay bay yap bakalım bir de.
Bay bay.